Merhaba, bugün araba modifiyesi yapacağız. Yanımda Jiyan var.
Eyvallah kardeşim. Hadi yürü.
<laughs> Hadi başla.
Hangisine gidiyoruz? Normal kastım mı?
Farklı yerlere gidelim ya. Ben no ne bileyim.
Ne alaka oğlum ya?
Uzasın videosu işte.
Tamam, ortadakine ben gidiyorum. Alttakine sen siktir ol git.
Tamam. Alttaki nerede? Neyse ben Los Santos Car Meet'e gideyim.
Altta bir tane var ya. Karmit'te mi yapacaksın arabayı?
He.
O zaman farklı renk falan koyma, sikeyim ben abi. Şu farların rengini değiştirme yani, onu diyorum.
Tamam. Puanları zaten çok bir şey olmaz.
Sen garanti siyah kırmızı bir şey yaparsın.
Muhtemelen. Modifiyesini bilmiyoruz ki.
Ön kaldırıyor mu lan? Dur bakayım.
Kaldırır herhalde.
Yok, kaldırmıyor. Kaldırmıyor. Charge yok.
Ananı avradı. Dur. Ben desibeli fazlalaştırmıştım. Videoyu durdurayım da.
Neyse dur, yanına geleyim mi? Bak bir daha girecek.
Yok yok.
Başladım ben.
Tamam. Ben gideyim de.
Sen neyse Prenses Onur. Aa oğlum çok kıyakmış lan, dur bakayım. Yuh, ne diyorsun koy.
Ana. Yine baskın yedi. Neyse şu arabayı yapalım da. Ya bakalım. Videoyu beğenirseniz like atmayı unutmayın lütfen. Enes Batur olma yolunda ilerliyoruz. Bölüm bir. Şimdi. Oo, bu güzelmiş.
Garajdan çıkayım azıcık.
Şöyle olsun.
Ay yar beline beline sarıldım.
Ananı avradım, bu nasıl modifiye?
Neyse, Onur muhtemelen neler koyduğunu tahmin edebiliyorum.
Neler koymuşumdur sence?
Şu öndeki çamurluk var ya, oraya yazılı bir şey koydum mesela.
Nereden biliyorsun? <laughs>
Ha götün en güzeli o amına koyayım. Ben de olsam ben de onu koyarım. Koydum mesela.
Ben abartı yapacağım bunu ya.
Gerek yok be ya. Ya garaj zaten bok götürüyor. En azından bu adam akıllı olsun.
Nasıl lan, benim garajım daha iyi oğlum.
Kaybol. Oğlum Bumblebee'nin klasik versiyonuna benziyor lan araba. Dur bakayım. Neyse bakarız.
Bu arabalar genelde ne renk oluyor ki?
Ya sen benim nasıl yapacağımı biliyorsun galiba.
Sen muhtemelen siyah bir şey yapacaksın ya.
Ne alaka şimdi?
Ne alaka şimdi kardeş? Doğrudur, ben de Herobrine'e inanıyorum kardeş. Çift farklı renk mi yapsam lan? Dur bakayım.
Ben Slenderman seni kandırdım.
Ne kandırdım. Arkadaşlar demek Slenderman'ın öyküsünü okuyunca akşam oluyor. Bu arabanın rengi ne? Çift kaput simsiyah nasıl duruyor? Kıyak duruyor. Çak. Pembe yapayım mı arabayı olur.
Yap.
Seversin mama şerbeti.
Yap oğlum.
Bakayım nasıl oldu hiç. Üf. Onur daha iyisini yapsın gelsin bana versin.
Daha iyisini yaptım diyeyim, öyle anla.
Başını yaptın ama. İçinden koy. Kört, kört mü oluyordu ne olur? En çok. Bunlar spoiler koyuyor lan arabaya.
Buna koyulmaz ya.
Çok da abartı değil ama spoiler. Gene de dediğin gibi koyulmaz gibi. Ah lan, tekrar kilitlenmiş bunlar.
Neyse, ikinci rengi değiştir.
Bakayım. Ya yakıştı gibi ya, bilemedim. Benim bitti prenses.
Benimki bitiyor.
Hep de bitiyor zaten, anlamadım.
Tamam lan hadi çıktım, ağlama. N- Nerede buluşak? Evet arkadaşlar. Abartı yapacağım demiştim zaten. Abartı da oldu.
Nasıl bir şey yaptın dur gel bakayım.
Ön kaldırmıyor lan.
Sana dedim ben.
Keşke lastikleri değiştireydim. Ön kaldırıyor sandım.
Dedim. Jantları keşke değiştirmeseydim ya.
Ben jantları değiştirsem neyse sonra bakarım.
Şeye gel. Ofisin önüne gel.
Tamam.
Şarkı açalım da. Uyuştum ama.
İçi, içi çok basit lan. Sade.
Oğlum bir filmdeki bir arabaya benziyor ama neye benziyor? Onunla yarıştırıyoruz mu?
Aynı arabalar.
Ya oğlum korkuyorum tabii ama.
Ya ne alaka.
Playlist o yüzden hile açıyorsun değil mi?
Playlist'te de ben yendim ki.
Başını yanıyor konuşma.
Sen playlisti unutma.
Oğlum monitör bozuk o yüzden.
He.
Gel bakayım neredesin Pegasus? Oğlum bu ne lan?
Dediğin gibi yaptım işte.
<laughs> Oğlum bu ne amına koyayım?
A- Abartı oğlum. Ben severim.
Gel gel. Bizim araba yok. Koy şuraya arkaya. Böyle arka arkaya bir park et. Bekle yanına çek. Bak o dediğim şeyi yapmışsın ön tarafa. Bak arabamın kapıları nereden açıyorduk ya?
Şimdi M'den.
Tamam M sonra vehicle.
Sonra Manage Vehicles'tan.
Tamam.
Oğlum hepsini açtım. Hangisini açayım? Neyse böyle kalsın.
<laughs> Oğlum çok motoru çok iyiymiş lan arabanın.
Bakayım içine. Önü aynı gibi. Sen bir farları kapatmamıştın.
Ben motor koymadım bile kaput. İçini beyaz yap.
Arkası da aynı.
Oğlum fazla bir modifiye seçeneği yok. İçini şey bırakmışsın. Stok bırakmışsın.
Sen stok yapmıştın da. Ben biraz fazla abartmışım sanki önden.
Bak kaput böyle. Normalde sarı yapacaktım.
Jantlar, jantlar ne lan?
Sonra araba kaldırdım. Ne?
Jantları bir farklı yapmıştın.
Street tarzı yaptım oğlum işte ya. Normalde şey yapacaktım. Lowrider yapacaktım da. Dedim bu kesin lowrider yapar.
Neyse. Hadi gel yarış.
Tokadı bastım sana konuşma şimdi.
Kapı kapatsana mı?
Ulan oğlum.
Lan oğlum ne yap?
<laughs> Sıkıntı yok, arkaya koydum.
Sonra dolaşıyorum arabada.
Nereye? Amına koyayım durmasana.
Lan oğlum. Nereye gidelim?
Bilmiyorum ki nereye gidelim.
Havaalanına. Havaalanına yürü.
Havaalanı hangi havaalanı?
Alttakine.
Tamam.
Hadi yürü. Şimdi oraya kadar da bir şey almayayım.
Gel lan şurada bir yarışak bari.
Şu yeşil ışığa gel. Gel gel, şurada yeşil var.
Dur bir dur bir.
Ön kaldırmıyor ama.
Şu bomba patlayınca başlasın. Aha oy.
Ya nasıl oluyor birader o iş? Gel buraya. Öyle bir şey yok, gel buraya.
Dur. <laughs> Lan.
Nasıl? <laughs> Hile açmış ama hala gidiyor.
Tam bu kadardı.
Oğlum mikrofon kapanıyor kendi kendine.
Bakayım hala ka- on iki dakika olmuş daha.
Dur lan neyse, on dakikaya geçmiş. Oğlum sen bir şey diyeceğim, olmuyor bak ha. Tekerine patlattım senin bir kere.
Tekerim patlamaz ki oğlum.
Üstüne hala
Bunda kurşun geçirmez var.
patladı oğlum.
Seninkinde var mı?
Hile açmışsın.
Aynen.
Patladı oğlum, sen kafayı mı yedin? Tamam çık gel yumruk yumruk.
Ya.
Dur.
Stop shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, uh, y'all so Bruce Wayne. Uh, if he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came.
With my mug on me. O D D O, what it is? O D D.
Gel bari videoyu kapatak. Gel gel.
Gel bak. Şu Lester'ı bir arayayım da dur. Götümüzden kan almaya geliyorlar dur. Ya. Aslan kardeşim Lester ya.
Neyse, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Ve son diyeceğim bir şey var mı?
Yok gülüm.
Uh, if he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you.